Sevgili akrepler, bakalım Eylül ayında sizleri neler bekliyor? Bu ay biraz böyle sosyal sorumluluk projelerine yönelebilirsiniz. Size ihtiyacı olan veya bir şekilde yardıma ihtiyacı olan insanlara yardım etmek. Sosyal yaşantınızda, arkadaşlık ilişkilerinizde de size ihtiyacı olan insanların yardımına koşmak gibi bir görev, misyon edinebilirsiniz. Dayanışma konuları, özellikle kadın figürlerle ilgili dayanışma, yardıma muhtaç olan insanlarla ilgili dayanışma süreçleri gündeminizde olacak. İçsel huzurunuzu yakalayabilmek için belki başkalarına yardım etmek bu dönemde size de iyi hissettirebilir. Çocuklarla ilgili konularda harcamalar konusu biraz abartılı olabilir bu dönemde. Belki bütün kazancınızı, bütün birikiminizi çocuklarla ilgili bir e, konuya e, harcamanız gerekebilir veya herhangi bir yatırım yapma konusunda bütün nakit akışınızı değiştirecek bir karar alabilirsiniz. Yine de harcamalar konusunda dikkatli olmanız gerekebilir. Herhangi bir kayıp yaşamamak adına bu ay yapacağınız yatırımlarda dikkatli olun derim. Ay ortasında ticari anlaşmalarınız konusunda tartışmalar, ortaklarınız varsa eğer veya iş yaptığınız firmalarla aranızda bazı gerilimler yaşanabilir. Beklediğiniz ödemelerin gelmesi belki birazcık nakit akışınızı düzenleyecek gibi görünüyor. Yani ayın sonunda özellikle bu nakit akışıyla ilgili süreçler biraz daha düzene girmeye başlayacak. Aşk hayatınızla alakalı artık bir karar almanız gerekebilir. Bekar olan akrepler, evet sizler için söylüyorum bu durumu. Veya evli olanlar için de Uranüs retrosu olacağı için bu sizin belki sınırlarınızı aşan, sınırlarınızı zorlayan ilişkiler içinde huzurlu hissetmenize engel olan yapılar neyse, davranışlar neyse bunları daha sakin bir şekilde belki konuşmak, sizin özgürlüğünüzü, sizin hayat alanlarınıza, isteklerinize engel olan insanların davranışlarını belki onlara hatırlatmak mutlu bir ilişki açısından daha iyi olabilir. Kısıtlandığınızı hissedebilirsiniz ama yine de duygularınızdan emin olmanız gerekiyor. Yani evet, hayatta her şey mükemmel olmuyor değil mi? Sizler bunu çok iyi biliyorsunuz çünkü dönüşüm burcusunuz. Zaten akrebin doğasında var dönüşmek. Kendiniz dönüşürken başkalarını da dönüşüyorsunuz, dönüştürüyorsunuz sevgili akrepler. Belki bu dönemde hayatınıza giren insanlar, özellikle son <laughs> beş yıldır hayatınıza giren bütün insanların e, sizi çok değiştirdiği bir döngüden geçiyorsunuz. Bu süreçte de, yani bu Uranüs retro sürecinde de özellikle ocağa kadar Hatta Şubat sonuna kadar da etkisini çok net bir şekilde yaşayacaksınız. Ee, belki tekrar kendinizi bulabilmeniz için bazı insanlar size yansıtma yapıyor olabilir hayatında. Nerede özgürlüklerinizden vazgeçiyorsunuz? Nerede sınırlarınızı çok keskin koyuyorsunuz? Çünkü insanlar sizlerin sınırını zorlayacak. Evet, belki samimi olmak, daha doğrusu yaralarınızı başkalarına açmak kolay olmayabilir hayatın içerisinde. Çünkü sizler yaşadığınız zorlukları saklayarak, başkalarına belli etmeden yaşamayı daha çok tercih eden insanlarsınız. Bu durum belki kendinizi özgür hissetmenize engel oluyor olabilir. Başkaları bu dönemde size çok fazla anlatmak, kendi dertleriyle ilgili konularda bilgi almak, danışmak isteyebilir. E, zaman zaman sizin de belki bunu yapmanız iyi olabilir sevgili akrepler. Eylül böyle bir ay. E, belki kendi duygularınızı, sizi böyle dolup taşıran duyguları ifade etmek rahatlatabilir sizi. Kendi iç dengenizi, o Başak'ın arketipinde olan mükemmelliyetçilik sizde birazcık daha sert çalışıyor olabilir. Bunu dönüştürmek adına, daha da yumuşayabilmek adına güzel bir etki var. Tabii ki zarar verdiğini düşündüğünüz insanları, düşünceleri, fikirleri, duyguları hayatınızdan uzaklaştırmanız önemli olacak. Yatırımlar konusunda bu ay hareketlilik var. Borsa ve gayrimenkulle alakalı yatırımlarınızı belki başka bir ülkeye taşımak, başka bir ülkeyle bağlantılı e, yatırımlarınızı, daha doğrusu nakitlerinizi, nakitinizi değerlendirmek isteyebilirsiniz. E, borsada belki Türkiye'deki yatırımlarınızdan vazgeçip başka bir ülkeye, başka bir e, duruma veya başka bir varlığa yatırım e, yaratma ihtiyacında olabilirsiniz. Hayatınızın birazcık bu anlamda değiştiği bir süreç var sevgili akrepler. Yine de kendi özünüzü kaybetmeden e, güzel değişimlerin olacağı bir ay var önümüzde. Kendinize iyi bakın. Ekim ayında görüşmek üzere.